Off you go.
İnternette mutlaka bu tarz videolara denk gelmişsinizdir. Bir fok balığının kurtarılışı, ölmek üzereyken yaşama döndürülen bir kuş veya araba çarpmış bir köpeğe yapılan yardım. Peki bu canlılar onlara yaptığımız iyilikleri gerçekten anlıyorlar mı? Hayvanlar bir yere sıkıştıklarında, aç kaldıklarında veya yaralandıklarında büyük bir stres yaşarlar. Stresin sonucu olarak tıpkı insanlar gibi çaresizlik hissedebilirler. Bu çaresizliği çözmek için yollar bulmaya çalışırlar. Fakat bu çoğu durumda mümkün olmaz. İşte burada devreye bazen biz gireriz ve onların kolundan tutarız. Peki hayvanlar bunu nasıl algılarlar? Bu sorunun cevabı bilişsel kapasiteye bağlı olarak cevaplanabilir. İnsan kadar olmasa da hayvanların da belirli bir bilişsel ve duygusal kapasiteye sahip olduklarını biliyoruz. Bu bilişsel kapasite türden türe farklılık gösterebilir ama birçok hayvan yaşadığı olaylardan ders çıkarabilecek kadar zekidir ve gelecekteki davranışlarını buna göre uyarlar. Son bilimsel çalışmalar ve gözlemler bu konuda ilginç şeyler sunuyor. Mesela şempanze, goril gibi bazı primat türleri kendi türlerinden biri zor durumda kaldığında yardım etme eğiliminde oluyor. Farelerle yapılan bazı deneylerde bir fareye zarar verilmesi durumunda diğer farelerin bu duruma tepki gösterdiği gözlemlenmiştir. Hatta bazı fareler kafeste sıkışan başka bir fareyi çıkarmaya bile çalışmıştır. İşte bu deneyler sayesinde hayvanların da empati duygusu geliştirebildiklerini az çok görebiliyoruz. Eğer hayvanlar böyle deneyimleri yaşayabiliyorlarsa onları kurtaran kişinin iyi niyetini ve yardım amacını da algılayabilirler. Yani kendisini kurtaran insanlara karşı güçlü bir bağ geliştirirler ve bu minnettarlıklarını farklı davranış biçimleriyle dışa vururlar. Mesela bir kedi veya köpek onu iyileştiren kişiye karşı daha sevecen ve sadıktır. Bazı kuş türleri kurtarıcıların evlerini düzenli olarak ziyaret eder. Yunuslar yardım eden insanlara yaklaşma ve uzun süre onları hatırlama eğilimi gösterir. Vahşi bir hayvan bile bazen bir anlığına sakinleşir, kendisini kurtaran kişiyle göz temasına girer ve ona zarar vermekten kaçınır. Sizce bütün bu davranışları bir teşekkür olarak yorumlayabilir miyiz? Her ne kadar bu bizim anladığımız şekilde bir teşekkür olmasa da bize duydukları güven ve bağın bir işaretidir. Bu bağ bence bir teşekkür olarak sayılabilir. İnsanlar hayvanların bilişsel zekasını çoğu zaman hafife alıyor. Oysa onlar bulundukları doğanın veya türün bir parçası olarak sadece hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bu yüzden nasıl göründükleri ve ne yaptıklarına bakarak onları asla yargılayamayız. Sonuç olarak evrimsel süreçte hayvanlarla oluşan ortak bağımızı unutmamalı, sosyolojik açıdan hayatımıza kattıkları heyecanı, aktifliği, doğal yaşamı ve ekolojik sistemin devamlılığını da göz önünde bulundurarak onlara gereken saygı ve değeri vermeliyiz. Çünkü onlara göstereceğimiz saygı yalnızca bir sorumluluk değil, insanlığımızın en derin yansımasıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.